Bursa'nın İnegöl ilçesi metal sanayindeki orman ürünleri fabrikasının deposunda yaşandı olay. Fabrikanın üstü açık olan deposundaki uzay çatı malzemelerinin at arabasına yüklendiğini gören güvenlik görevlileri durumu polise bildirdi.
Dön buradan dön. Bu yana dön, orası kapalı.
Olay yerine gelen polis ekipleri kadın hırsızları çaldıkları malzemelerle birlikte yakaladı. At arabasındaki uzay çatı malzemeleri iş yeri güvenlik görevlilerine teslim edilirken suçüstü yakalanan 60 yaşındaki Gülümser Y ve 30 yaşındaki Avşar Y hırsızlık yaparken kullandıkları at arabasıyla işte böyle gözaltına alındılar. Hırsızlık şüphelisi kadınlar bir polisin at arabasına binerek yönlendirmesiyle ve bir polisin aracının eskortluğuyla polis merkezine götürüldüler.
Dön buradan dön. Bu yana dön, orası kapalı.
Olayla ilgili de soruşturma başlatıldı.
Orası kapalı, dönsene. Kapalı kapalı.